Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ışıltılı yaz makyajı yapmak istiyorum. Cildimiz ışıl ışıl parlasın. Hem de biraz renkli bir makyaj yapalım istiyorum. Hiç uzatmadan videoya geçelim. Onun öncesinde beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Tabii ki öncelikle cildimizi çok güzel nemlendirmemiz lazım. O yüzden ben nemlendirerek başlıyorum cildimi. Şöyle elime alıp elimden süreceğim. Makyaj yaparken en önemli adımlardan biri bu bence. Yani benim için gerçekten önemli. Güzel bir nemlendirme yapmamız gerekiyor cildimize. Dışarı çıkacaksak eğer güneş kremimizi de, ya güneş kremini nemlendirici, nemlendiriciden önce mi sürmemiz lazım gerçekten. Hiçbir fikrim yok. Ya da ikisi bir arada olan nemlendiricileri tercih edebiliriz. Bayağıdan beri video çekemiyordum. Çalışmaktan. Instagram'a bile zar zor video atıyorum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz isterseniz. Orada bir tık daha, bir tık daha aktif olabiliyorum. Cildimi şöyle nemlendirdim. Saçım da şuradan çıkmasa. Tamam, nemlendiricimizi sürdük. Üstüne ben bir de biraz güneş kremi sürmek istiyorum. Dermokil'in şu güneş kremini aldım. BİM'e gelmişti. Onu deneyimliyorum şu an. Genelde güneş kremleri bende sivilce yapıyor ama bunu iki üç gündür kullanıyorum. Şu an henüz bir sivilce ya da herhangi bir şey yapmadı bende. Hem stick formda olması yenilemek açısından kolaylık sağlıyor bence. Yeniliyor musun diye sorarsanız yenilemiyorum. <laughs> Yenilemiyorum. Çünkü onu öyle bir şeyim yok yani. Güneş kremi kullanmayı unutuyorum çoğu zaman ama gerçekten kullanmamız gerekiyor. Her gün. Hatta yenilem, yenilemek gerekiyor dediğim gibi ama maalesef bende o özellik henüz açılmadı. Sürdük, nemlendiricimizi sürdük. Şimdi şu Golden Rose'un Nude Look, bu da S P F yirmi beş içeriyormuş bu arada. Hydrating Skin Tint'ini, bu ince yapılı bir ürün zaten.
Bendeki sıfır bir Fair Tint rengiymiş. Ben buna biraz şu Beaulis'in Cloudy Highlighter'ını karıştıracağım. Böylelikle daha aydınlık bir cilt elde ederiz diye düşünüyorum. Şöyle süngerimle biraz elimde karıştırıyorum. Normalde ben fondöten kullanmayı çok sevmiyorum ama böyle ince yapılı ürünler tercih edebiliriz yazın. Yazın hele hiç çekilmiyor fondöten falan ya. Bence yani tabii herkesin kendi tercihi. Şu aynanın biraz daha yakına. Bu ne ya? Alacağım. Işık bu taraftan geldiği için bu tarafım daha çok parlıyor. Şöyle de <laughs> göstereyim. Bence gayet şu an ışıl ışıl duruyoruz zaten. Çok hafif de biraz kapatıcı geçelim. Şu Beaulis'in Closet kapatıcısından biraz geçeceğim. Bunun rengi bana biraz açık ama kullanıyorum tabii ki. Mecburum. <laughs> Tamam, bence yeterli yani. Biraz bende resmen gözaltı torbam oluştu. Niye öyle oldu? Bilmiyorum şu anda. Bunun üstünden biraz pudra geçeceğim. Şu N Y X'in pudrasından geçeceğim biraz. Şöyle biraz. Gözlere direkt ya şunu ya şunu ya da şunu süreceğim. Bunlar Beaulis'in Spin It Eyeshadow Pencil'ları. Yeşilim var. Şöyle yeşil mi yapsak? Pembe mi yapsak? Sürelim bakalım bir pembeyi. Şöyle direkt gözümüze. Kırıldı ya. O kadar açarsan kırılır tabii Simge. Allah'ım ya Rabbim ya. Gitti. <laughs> Neyse. Devam ediyoruz.
Işık çok ters kaldı ya. Yani pembe olduğu çok belli olmuyor. Üstüne biraz da şu renkten geçeceğim. Bunun rengi neymiş? yüz elli dokuz Walnut rengisiymiş. Sadece parlaklık istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. O yüzden bununla geçebiliriz bence. Neyse. Tamam. Gözümüzün üstü bu kadar yeterli bence. Şöyle yapalım. Gözümüzün altına biraz renk geçelim. O yüzden şu Beaulis'in Flash It'ti galiba bunun ismi. Silinmiş. Renkli bir şeyler geçelim. Turuncu geçelim mi? Şöyle bir fırçamıza aldım. Öyle oldu. Bu kadar renklilik yeter bize bence. Sabitleyeyim. Like'ın şu kaş jeliyle sabitleyeceğim. Tamamdır. Şimdi bir rimel sürelim. Önce bir kirpiklerimi kıvırıyorum. Bu aşamada hala çok korktuğumu söylemiş miydim? Sürelim. Rimel pastelin şu rimelini süreceğim. Bu aralar benim favorim. Ve çok uygun fiyatlı bir rimel. Bakabilirsiniz. Yeterlidir. Ve yazın olmazsa olmazlarından biri allığımızı bol uygulayabiliriz bence. N Y X'in Buttermelt blushlarından rengi işte. <laughs> Çok fazla gelecek şimdi bu.
Şimdi bütün kızlar olarak bizde bence tabii ki allık körlüğü var biraz ama seviyoruz. Şöyle burnumuza da biraz kızarmış efekti verelim. Bu allığı seviyorum. Hem kalıcı hem de rengi çok tatlı bence. Tam yazlık bir renk. Hem de cildi parlak gösteriyor gördüğünüz gibi. Biraz daha abartmamak için kendimi zor tutuyorum. Ve tabii ki o ışıl ışıl cildin olmazsa olmazı nedir? Highlighter. Pastelin Daylight'ını kullanacağım. Tek sıkıntısı paketlemesi düşüyor ama çok güzel yani bence bu. Şöyle bir fırçayla uygulayacağım. Elimizi korkak alıştırmayacağız. Uyguladıkça uygulayacağız. Kadın olmak güzel bir şey ya. Böyle ne bileyim erkek olsaydın yani ne yapacaktın mesela? <laughs> Hem çok güzel hem çok zor kadın olmak maalesef. Tamam Simgeciğim, abartma canım. Yalnız gözüm, gözümün üstüne de mi biraz sürsem ne? Niye böyle hiç şey vermedi ya? Revolution'ın şu paletindeki şu muydu yoksa? Biraz renkler karışmış ama şöyle bir renk aldım. Göz içlerime doğru bırakacağım. Burada bir şeyler eksik çünkü, anladınız mı?
Koca fırçayı gözüme <laughs> gözüme sokmam dışında bir sıkıntı yok. Gayet ışıl ışıl. Şu highlighter'ın güzelliğine bakın ya. İşte ben böyle highlighter'lar seviyorum. Simsim durmayan ama ışıl ışıl ıslak bir görünüm sağlayan highlighter'lara bayılıyorum. Son adımımız dudaklara geçelim. Dudaklarda her ne sürersem süreyim. Bu Beaulis'in yüz dört karamel rengini dudağıma çerçeve yapıyorum kesinlikle. Her renge gidiyor bu bence. O ses neydi? Üstüne ne sürsek? Şu kreminin şu rengini mi sürsek? Kokusu ve tadı o kadar güzel ki. <laughs> Yani. <laughs> Yani işte. Bence gayet ışıl ışıl parladık yani. Bu tarafım biraz size karanlık kaldı, farkındayım. Ama ve de sürekli kameraya da bakmıyorum. Ekrana bakıyorum, kusura bakmayın. Size şöyle de göstereceğim bir ışıkta. Gayet ışıl ışıl bir makyaj oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hesabımı şuraya bırakacağım. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.